Bugün Discord üzerinden attığınız en cringe videolara beraber izleyip böyle utanmamaya çalışacağız. Arkanıza yaslanın, beraber izleyelim. Saçı bayağı kısalttım. Lan dedim ki şuradan al dedim. Evet, sıradaki videoya geldik. Apache Mustafa.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Videodan kazandığım paralarla bunları aldım. İşte gördüğünüz gibi her şey burada arkadaşlar.
İşte be kral biz krem çıkar.
Ee, videodan e, para gönderenlerin hepsinin abi kesesine bereket.
Halley, Halley değil de çıkar. Allah'a emanet.
Bugün de e, karnımızı doyuruyoruz.
Opsi almış.
İşte sucuk aldım arkadaşlar.
Sucuk.
E, Namet, dana, Macar salam.
Oy, adam markaya <laughs> kadar söylüyor bak bak.
İşte arkadaşlar bir tane cips.
Chips.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane iki buçuk litre Coca-Cola.
Coca-Cola, sarı kola.
Ee, bir tane Pepsi aldım arkadaşlar.
Yok, Pepsi. Kral.
Ee, bir tane lup, e, lupo aldım.
O abi markayı niye söylüyorsun?
Ee, bir tane tereyağı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Kerem ya. Görüyoruz abi.
Şöyle gösteriyorum. Tereyağı. Bir tane tereyağı.
Oy, yakışır.
Ee, arkadaşlar e, iki kalıp e, Magnum Mini aldım. Magnum gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Oha lan oğlum, ben en son ne zaman Magnum yediğimi <laughs> hatırlamıyorum.
Hepinizin kesesine bereket abi.
Adam almış beni Magnum şeyine.
Ee, bir tane abi bir kalıp e, süzme beyaz.
Vallahi var ya, Apache Mustafa Reis bizden daha iyi kazanıyor ya.
Atamayan en acı jelibonu yer. O zaman başlayalım.
Boş kaleye gol atamazsan güzel. Hadi bakalım. Hareketlere bakın sadece.
Evet, şimdi daha uzaktan. Bunu bir daha yemek istemiyorum.
Hareketler.
Atacağım.
Tamam, burada bir şey yok. Tamam, normalce oynuyorsunuz. Tamam.
O zaman atıyorum.
At bakayım. Atamadı.
Ye ye. Yiyeceğim ama bir buçuk milyon abone olduğunda. Abone olmayı unutmayın. Bunu yiyeceğim. Aa!
Oğlum bu hareketler ne?
Bugün ben peri olmuştum. Süpürgemle göklere uçuyordum. Derken bir kız geldi. Her şeyi mahvetti.
Ananı s**. İçime kadar utandım biliyor musun şu an? Evet. Ne yapıyorsun reis, sakin ol. Adam öldü ama. Sakin ol. Şşt, bir dakika, bir. <laughs> Adamın tepkilere bak. Bu ne oğlum? Ulan Nusret, başımıza ne iş açtın? Bu ne abi? Evet, biraz da e, Discord'dan videolar izleyelim.
Kim o?
Dark Web Killer. Yaptığını anlamadım. Sosisli mi yiyorsun sen? <laughs> Baldevek V iki. Dayı ne yapıyorsun dayı? Dayı hop lan dayı. Dayı. Beyler olurdum. Sosisli. Nasıl yiyor lan öyle? Bir şey de <laughs> harbi çok iyi yapıyor ya. Ya oğlum bu videoyu görmekten sıkıldım ya. Yeter. Roblox adam beni kolluyor. Has siktir. Abi çok kritik. Aha. Efektlere gel.
Evet, bu neymiş? Azrail geliyor ve bebek var. Azrail <laughs> silahlı adam çocuk bebeği koruyor. Evet, sonra ne olacak? Azrail. Bu nasıl Azrail oğlum? Evet, bebekler geldi. Bebekler de Azrail'i mi dövüyor? Abi tövbe tövbe ya. Bu ne oğlum? Bu animasyonu kim yaptı lan?
Geldi ve işte beklenen o an geldi. Kazanan arkadaşlar belli oldu. Eğer sen de gelecek cumartesi katılmak istiyorsan şimdi kanalıma abone olmalı, videoma like atmalı ve yorumlara Roblox adını yazmalısın.
Abla Robux atar mısın?
Unutma, ne kadar
Vay be. Bu arada kesinlikle erkek değil bu arada. Kesinlikle sesini değiştirmedi.
Arkadaşlar şu anda önünü kestik, vallahi damadım.
Ne oluyor?
Alırım. Alırım abi.
Al bismillah. Al bismillah.
Vallahi alırım. Bakın bunu beş milyon kişi.
Al, al bismillah.
Açacağım yemin ederim. Selamünaleyküm. Bakın bunlar yeni geliyor.
Lan kocaman adamsın.
Allah mutlu etsin inşallah.
Zarf mı bekliyor?
Gelin damat, ne diyorsunuz?
Al bismillah.
Çok Kenan Esen bu ayı bırakın şimdi. Zarfımı alayım. Sağ olun. Allah razı olsun damatlar.
İçinden beş lira çıkacak şimdi.
Devam. Devam.
Sakin ol abi. Abi her videosunda bağırıyor. Abi orada bir kedi var.
Bunu da galiba harcayacağım.
Abi.
Kaç para mısınız? bir, iki, üç, dört, beş.
Evet.
İyi bakın.
Evet.
Al bismillah. Gel.
Arkadaki şarkı ne alaka oğlum? Lan dur dur, köpek kaçtı.
Al bismillah.
Reis, yaptığın iyilik çok iyi de böyle öyle bir gösteriyorsun ki. Hani göstererek göstererek ver direkt yani. Sürekli bağırıyorsun falan. O biraz şey yapıyor. Helal ama. İyilik yapacaksan da böyle yap. Bak ne güzel adam adam diyorum, köpek karnını doyurdu. İyilik yapacaksanız bile, belki videosunu çekecekseniz bile bence böyle çek. Bir daha asla elma yemeyeceğim. Abi ne çıktı ki? Ananı bacını. <laughs> Yani. Anananananananana Kylian Mbappe. Bu ne oğlum?
Balkona mı?